Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Mahrem bir suale cevaptır. Şu sırr-ı inayet eskiden mahremce yazılmış 14. sözün ahirine ilhak edilmişti. Her nasılsa ekser müstensihler unutup yazmamışlardı. Demek münasip ve layık mevki burası imiş ki. Neresi burası? İnayet-i Seba'nın sonu. Yani 28. mektubun 7. kısmının son kısmına koymuş üstadımız. Demek münasip ve layık mevki burası imiş ki gizli kalmış. Zaten İnayet-i Seba'yı tamamlayan bir bahis gibi. Benden sual ediyorsun. Neden senin Kur'an'dan yazdığın sözlerde bir kuvvet, bir tesir var ki? Müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var, bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunur. Şimdi tabi burayı okuyacağız zaten de, fakat Kastamonu Lahikası'nın başlarında da benzer bir mana var. Oradan devam edelim. Eski evliya divanlarını ve ulemanın kitaplarını çok müteala eden bir kısım zatlar tarafından soruldu. Risaletün Nur'un verdiği zevk ve şevk ve iman ve izan onlardan çok kuvvetli olmasının sebebi nedir? El cevap, eski mübarek zatların ekseri divanları ve ulemanın bir kısım risaleleri imanın ve marifetin neticelerinden ve meyvelerinden ve feyizlerinden bahsederler. Onların zamanlarında imanın esasatına ve köklerine hücum yoktu ve erkan-ı iman sarsılmıyordu. Yani tabiat lemasının başında var ya, bu ejderha anladım ki bu ejderha imanın esasına ilişecek. Hakikaten de öyle olmuş. Erkan-ı imanı sarsmaya çalışmışlar. Şimdi ise köklerine ve erkanına şiddetli ve cemaatli bir surette taarruz var. O divanların ve risalelerin çoğu has müminlere ve fertlere hitap ederler. Bu zamanın dehşetli taarruzunu defedemiyorlar. Risalet-i Nur ise Kur'an'ın bir manevi mucizesi olarak imanın esasatını kurtarıyor ve mevcut imandan istifade cihetini değil, belki çok deliller ve parlak bürhanlar ile imanın ispatına ve tahkikine ve muhafazasına ve şübehattan kurtarmasına hizmet ettiğinden herkese bu zamanda ekmek gibi, ilaç gibi lüzumu var olduğunu dikkatle bakanlar hükmediyorlar. Çok önemli bir nokta daha var burada, bir fark daha var. O divanlar derler ki, evliya divanları, veli ol gör makamata çık bak veya işte ilmi kelam alimlerinin kitapları, medreseyi bitirmeden onlara muhatap olamıyorsun, istifade edemiyorsun. O divanlar derler ki veli ol gör, veli ol gör, makamata çık bak, nurları feyizleri al. Yani veli olup bir makama çıktıktan sonra nurları feyizleri alabiliyorsun. Risale-i Nur ise der, her kim olursan ol, bak gör, yalnız gözünü aç. Hani gözünü aç ne? Malum külliyatta çok nazara verdi üstadın, dikkatle, teenniyle, yani mütalaa ederek okumak, gözünü açarak okuduğunda, kendi nefsine okuduğunda hakikati müşahede et, saadet ebediyenin anahtarı olan imanını kurtar. Devamında da yine Risale-i Nur'un tercümanının nefsini, yani nefsini ikna çalıştığını dan bahseder. Elbette nefsi emmaresini tam ikna eden ve vesvesesini tamamen izale eden bir ders gayet kuvvetli ve halistir ki bu zamanda cemaat şekline girmiş dehşetli bir şahs-ı manevi dalalet karşısında tek başıyla galibane mukabele eder. Son paragrafında da yani cevaba farklı farklı şıklar. Neden Risale-i Nur bu kadar tesirli? Neden bu kadar çok zevk veriyor? Bir veçesi de üstadımızın kendi nefsine, kendi nefsinin istifadeleri, nefsinin terbiyesi, ameliyatı, cerrahileri olduğu için. Bir diğer nokta da Risale-i Nur, ulemanın eserleri gibi yalnız akla, aklın ayağıyla, nazarıyla ders vermiyor. Evliya misüllü yalnız kalbin keşf ve zevkiyle hareket etmiyor. Belki akıl ve kalbin ittihat ve imtizacı ve ruh ve sair letaifin teavünü ayağıyla hareket ederek evci alaya uçar, taarruz eden felsefenin değil ayağı belki gözü yetişmediği yerlere çıkar. Hakaik-i imaniyi kör gözüne de gösterir. Evet, dilim hayli sürçüyor bugün. Evet, dolayısıyla bu da yani konuyla yani benzer mealde bir mektup. Farklı noktadan baktı tabii orada üstadımız. Buradaki cevap yani biraz daha farklı olacak. Emirdağ Lahikası'ndan bir yer hatırladım. Bulabilirsem onu da okuyayım. Evet. Emirdağ Lahikası 2'de diyor ki, hakikaten Risale-i Nur'un bahsettiği hakikatlerin aynı mealinde milyonlar kitap o hakikatleri belli neşrettikleri halde ve binler hakiki alimler ders vermeleriyle bu memlekette dehşetli küfrü mutlakı tam durduramadıkları halde nurlar mezkür sırra binaen bir cihette galebe ettiğini düşmanları dahi tasdik ediyorlar. Evet, küfrü mutlaka karşı bu ağır şerait içinde nurlar bu işi görmüş meydandadır. Demek nurların kuvveti bu sırrı azimden ileri geliyor. Ben de bütün ruhu canımla 28 sene bu işkenceli musibetlerime razı oldum. Hakkımı helal ettim. Adil kadere de derim ki müstahak idim senin bu şefkatli tokatlarına. Yoksa gayet meşru, zararsız, herkesin lillah için takip ettikleri mübarek mesleğe girseydim, yani maddi ve manevi hislerimi bütün bütün feda etmeseydim, maddi ve manevi hislerimi bütün feda etmeseydim, hizmet-i imaniyede bu acip manevi kuvveti kaybedecektim. Yani çok altı çizilmesi gereken bir cümle. Yani maddi ve manevi hislerimi bütün feda etmeseydim, hizmet-i Kur'aniye'de bu acip manevi kuvveti kaybedecektim. İşte bu kuvvetin, yani manevi kuvvet, hani manevi Barlo lahikasında var ya, ben zikrederim onu çok. Bu zamanda gaflet ve dalalete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Biz bazen bunu maddi olarak anlıyoruz da manevi kuvvet. İşte ihlas gibi mesela. İşte bu şekilde üstadın, değil mi, fedakarlık gibi, maddi manevi hislerini feda etmesi gibi.
İşte bu kuvvetin bir acık numunesi, bazı zatların ki ben onların ancak edna bir talebesi olabildiğim halde onların hakaik-i imaniyeye dair bir kitabını birisi okumuş, Risale-i Nur'un da bir sayfasını okumuş, Risale-i Nur'un bir sayfasıyla daha ziyade imanını kurtardığını ikrar etmiş. El-Baki vel-Baki duanıza muhtaç Said Nursi gibi. Şimdi nereden geliyor bu Risale-i Nur'daki bu kadar hani tesir? Müfessirlerin ve ariflerin sözlerinde nadiren bulunur. Bazen bir satırda bir sayfa kadar kuvvet var. İşte mesela biraz önce verdiğimiz, okuduğumuz yer. Bir kitap okumuş, bir de bir sayfa okumuş Risale-i Nur'dan. Bir sayfa kadar bir satırda kuvvet var. Bir sayfada bir kitap kadar tesir bulunuyor. Elcevab. Güzel bir cevaptır. Şeref i'caz-ı Kur'an'a ait olduğundan ve bana ait olmadığından bila perva derim. Risale-i Nur Kur'an'dan geldiği için kıymet ve kemalat, şeref de Kur'an'a aittir diyor. O yüzden hani ben kendimi övmek için değil, hani Kur'an hesabına bunu söyleyebilirim. Bila perva derim. Ekseriyet itibariyle öyledir. Evet, sizin dediğiniz gibidir yani. Sualde sorduğunuz gibidir. Çünkü yazılan sözler tasavvur değil tasdik. Hani dimada meratib ilim muhtelifedir. Tahayyül, tasavvur, taakkul, tasdik. Tasavvur hani çok hani kuvvetli, insana mal olmuş hüküm içeren bir seviye değil. Ama tasdik nedir? Bir hükümdür. Kıymetli bir seviyedir. Risale-i Nur tasavvur değil tasdiktir. Teslim değil imandır. Bunu daha iyi anlayabilmek için 9. mektupta hani İslamiyet ve iman farkı meselesinde şöyle diyor üstadımız. İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Tabiri diğerle İslamiyet hakka tarafkirlik ve teslim ve inkiyattır. İman ise hakkı kabul ve tasdiktir. Yani iman daha iyi bir seviye. Bakın güzel bir örnek olabilir. Hucurat suresi, yani ezberlediğim surelerden bir tanesi. Hani aklımda kalsın diye mealine de bakıyordum. Öyle daha kolay ezberlerken. Arka sayfasında Hucurat suresinin, yani son sayfası diyelim. Orada şu mealde bir ayet var. Hani kelimesi kelimesine nakledemeyeceğim. Açıp bakmak lazım. Ey Bedevi Araplar, iman ettik demeyin diyor. Teslim olduk deyin. Çünkü siz hakikatta iman etmediniz. Gâletul a'rabu âmennâ kullem tu'minu velâkin kulu eslemnâ. Teslim olduk deyin. Ama iman ettik demeyin. Şimdi dolayısıyla İslamiyet dairesine girmek bir teslim gibi. Bir iltizam gibi. Ama iman başka bir şey yani. Dolayısıyla iman etmek yani daha ileri bir seviye, daha yüksek, kıymetli bir seviye. Marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Burası zaten en çok hani anlaşılma noktasından zorluk içeren bir kısım. Fakat burada tabii şunu ifade edelim. Marifet değil derken marifetullah değil demiyor üstad. Marifet, şimdi marifet kelimesi Mesela Ayetül Kübra'da da İmam Rabbani'nin medresesine girdiğinde orada da ondan bahseder Üstad. Hani bir batman marifetten daha kıymetlidir der. Marifet tasavvuf vesilesiyle kazanılan, hissen, zevken, keşfen elde edilen bilgi anlamındadır burada marifet. Marifetullah değil buradaki anlamı. Dolayısıyla onların kazandığı gibi, hatta bakın o Ayetül Kübra'daki yeri de okuyalım ki daha yani akılda kalıcı olsun, daha güzel bir izah olsun. Evet, diyor ki, madem bu kahraman imam, kim kahraman imam? İmam Rabbani. Böyle diyor işte hakaik-i imaninin inkişafı ve hatta eski zamanda büyük zatlar demişler mütekelliminden ve ilmi kelam ulemasından birisi gelecek. Yani üstadımızdır zaten, Risale-i Nur'dur. Madem bu kahraman imam böyle diyor ve madem bir zerre kuvveti imaniyenin ziyadeleşmesi bir batman marifet ve kemalattan daha kıymetlidir ve 100 ezvakın balından daha tatlıdır. Bakın aynı buradaki marifetle buradaki marifet aynı. İmanın bir zerre kadar kuvvetinin artması bir batman marifetten daha kıymetlidir diyor işte. Marifet dediğimiz gibi tasavvuf yoluyla elde edilen bilgi anlamında. İşte burada da diyor ki Üstad, Risale-i Nur marifet değil, şehadettir, şuhuttur. Şehadettir, şuhuttur zaten izahını yapıyor. Bakın diyor ki hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyi, esasat-ı İslamiye şuhuda yakın bir yakini imaniye hasıl oldu. Yani imanın ihsan mertebesi, görüyor gibi inanmak mertebesini, hani şuhud ne demek? Görüyor gibi. Şuhuda yakın bir yakini imaniye. Yani kat'i derecede kuvvetli yakini bir iman kazandırması. Mesela birkaç örnek daha okuyayım. Mesela 14. sözde var. Hemen açıyorum. Evet, bakın diyor ki işte 14. sözün dördüncüsünde işte hani Cenab-ı Hakk'ın ilim ve kudretiyle her şeye hazır ve her yerde hazır ve nazır olduğunu, her şey her şeyden daha yakın olduğunu, kudretinin nihayetsizliğini örneklendirdikten sonra paragrafı şöyle bitirir. Ve kibriyası ihata ettiğine şuhud derecesinde bir yakini imani ile iman ederiz ve iman etmek gerektir. Şuhud derecesinde bir yakini imani. Yani yakin ne? %100. Matematik karşılığı yakinin %100'dür. Kesin. Şüphesiz. Yakini imani. İmanda yakin derecesi. Onun da tabi ilmel yakin, aynel yakin, hakkıl yakin mertebeleri olduğunu biliyoruz. Görüyor gibi işte. Hani ihsan mertebesi deniyor buna imanda. Veya bakın o 22. sözdeki şeyde tarifte meşhur. Hani bizim tarifimiz var ya. 20. sözdeyim. 22.
Evet, bugün bir tutukluk var ama yapacak bir şey yok. Oluyor böyle. Bakın diyor ki, tevhid-i hakikidir ki, ikincisi, hani bir çarşıya büyük bir zatın mütenevvi malları gelse temsilinden sonra, her şeyin üstünde sikke-i kudretini ve hatem-i rububiyetini ve nakş-ı kalemini görmekle doğrudan doğruya her şeyden onun nuruna karşı bir pencere açıp onun birliğine ve her şey onun desti kudretinden çıktığına ve uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir veçile, hiçbir şeriki ve muine olmadığına, bütün bunlara ne? Her şeyin üstündeki sikke-i kudreti, hatem-i rububiyeti, nakş-ı kalemini, her şeyden ona bir pencere açmak, uluhiyetinde ve rububiyetinde ve mülkünde hiçbir şeriki olmadığına şuhuda yakın bir yakin ile tasdik edip iman getirmektir ve bir nevi huzuru daimi elde etmektir. Risale-i Nur budur işte. Şuhuda yakın bir yakin kazandırıyor. Hakiki tevhidi kazandırıyor. Burada denilen marifet değil, şehadettir, şuhutturdan kasıt bu. Şuhuda yakın bir yakin imanı. Zaten bu metnin devamında da o şekilde izah etti Üstad. Taklit değil, tahkiktir. Bunu zaten yani izah etmeye gerek yok. Risale-i Nur'u bir kere bile okuyan bunun ne olduğunu bilir. Taklit iman, tahkik iman, taklit değil, tahkik. İltizam değil, izandır. Hani iltizam tarafkirlik. Yine hani 9. mektuba bakalım. İslamiyet iltizamdır, iman izandır. Yani iltizamdan izan. Ama buradaki iltizam, şimdi bu iltizam kelimesi tabi lemaatte falan bayağı soruna, karışıklığa sebep oluyor diyelim. Şimdi buradaki iltizam tarafkirlik anlamında. Lüzumlu olmak, lüzumlu kılmak anlamı da var. Lemaatta mesela o anlamda da geçer. Dimada meratib ilim bahsinde ama burada o değil. İltizam. Yani tarafkir olmak, taraftar olmak, hani savunmak, sahip çıkmak anlamı. İzansa nedir? Çok daha ileri bir seviye. Yani tasdikten sonraki seviye. Aklın tasdik ettiği, kabul ettiği bir ilmi, bir marifeti, bir nuru kalp, ruh, vicdan gibi yani latifelerin de onları tam o manayı, o ilmi, o bilgiyi, o nuru tam mahsetmesi, tam hani kabul etmesi, yani zevk etmesiyle izan mertebesi ki izanda ne olur diyor üstadımız? İmtisal olur. Mesela şimdi İslamiyet, ben Müslümanım kardeşim elhamdülillah diyor. İltizamı kuvvetli ama namaz kılmıyor mesela. Veya İslamiyet'in güzel ahlakını göstermiyor. Çünkü izan mertebesinde değil. Ama izan mertebesinde olsa değil mi? Namazını da kılar, işte helalden de haramdan da hepsine de riayet eder. Sonra tasavvuf değil hakikattır. Bu da izahtan vareste bir mesele. Aşikar zaten. Risale-i Nur tasavvuf değil, hakikat. Hakikatül hakikat diyor hatta üstad. Yani külli hakikatlar değil mi? Yani gaybi külli hakikatları Risale-i Nur tam künhüne ulaşmış, vakıf olmuş. Bizi de ulaştırıyor.
Dava değil, dava içinde bürhandır. Davadan kasıt ne? Dava iddia demek. Yani Risale-i Nur böyle bir iddia. İşte şu şöyledir, bu böyledir, tevhid böyledir, ahiret böyledir. Öyle değil. Yani mücerret bir iddia, kuru bir iddia değil, mücerret bir dava değil. Yani delilsiz bir dava değil. Dava içinde bürhandır. Aynı zamanda iddia ettiği üstad diyor ya, ben ispat etmediğim hiçbir şeyi yazmadım meselesi. Delilli, bürhanlı, kainat kitabından, naslardan, ayetlerden, bütün bürhanlarıyla, mantık örgüsüyle, değil mi? Bütün iddia ettiği davaları, meseleleri hepsini ne yapmış? Delillendirmiş, mantıkla hani ayaklarını yere bastırmış tabiri caizse. Şu sırrın hikmeti şudur ki eski zamanda esasat-ı imani mahfuzdu, teslim kaviydi. Kastamonu lahikasındaki bakın yere benziyor okuduğumuz. Değil mi? Orada da hani zamanla da alakalı üstad. Yani Risale-i Nur neden bu kadar tesirli? Bu biraz da ve Risale-i Nur'un kıymeti var ya 8. şuada son zamanlarda bir derste okumuştuk. Risale-i Nur'a verilen ehemmiyet dahi zamanın ehemmiyetinden. Zaman dehşetli bir zaman. Hem bu asrın şeriat-ı Muhammedi'yi ve Şair Ahmedi'yi ettiği tahribatın dehşetinden diyor. Esasat-ı imani mahfuzdu, teslim kaviydi. Taklidi kırılmış, teslimi bozulmuş asır. 10. sözün zeylinde diyor. Teferruatta ariflerin marifetleri delilsiz de olsa beyanatları makbul idi. Büyük bir zat bir şey söylüyorsa o yetiyordu. Fakat şu zamanda dalalet-i fenniye, değil mi? Bu zamanda ehli İslam'ın en mühim tehlikesi fenden ve felsefeden gelen bir dalaletle kalplerin bozulması, imanın zedelenmesidir. Birinci şuada bunu, yani dalaletin fenden, ilimden, felsefeden gelmesi, der ki üstad, tedavisi birinci şua çok müşkil bir hastalıktır. Çok müşkil. Günümüzde de bunu görüyoruz. Risale-i Nur diyor çoklarını bu kurtarmıştır diyor bu hastalığa müptela olanlardan. Dalalet-i fenni elini esasata uzatmış. Evrim diyor ya, evrim yapmış diyor. Yani ne tanrısı ne yaratılış mesela bakın. Neredeyse bizim çocuklarımızı, yeğenlerimizi, yani medresede kalan kardeşleri bile ikna edecekler. Bilim kılığına sokuyorlar onu. Her derde layık devayı ihsan eden Hakim-i Rahim olan Zat-ı Zülcelal, Kur'an-ı Kerim'in en parlak mazhar-ı i'cazından olan. Bakın Kur'an'da kaçtı sayısı hatırlayamadım. Epey bir temsil var. Yani 100'den fazla. İ'cazından değil mi? Hani var ya 16. sözde temsil icazı Kur'an'ın en ehemmiyetli. Öyle harika, mükemmel. Velillahil meselü ala zaten. En güzel temsiller Kur'an'da. Kur'an'ın mucize olan yönlerinden biri de temsilleridir. O rakamı ben bulup bir sonraki dersimizde inşallah ödevim olsun. Hani söyleyeyim Kur'an'da kaç tane temsil var. Mazhar-ı icazından olan temsilatından bir şulesini acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma merhameten hizmeti Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti.
Demek ki üstadımız hani aciz ve fakr ile, değil mi? Tevekkül ve iltica ile kapıyı çalmış. Yoksa ben işte ezberledim, şu kadar kitap ilmim var, Bediüzzamanım, herkes bana böyle, öyle bir şey değil bu. Ne diyor? Acz ve zaafıma, fakr ve ihtiyacıma. Hani anlatmışımdır belki. Bu 23. sözde bir çocuk temsili var. Bir çocuk ağlamasıyla ve istemesiyle ikinci mebhas dördüncü nüktede. Öyle kuvvetli insanlar ona musahhar olur ki yani iktidarıyla, değil mi? Öşrü mişarına yani muvaffak olamaz. Sungur abiden 2-3 kere duydum ben bunu. Burası okunurken üstadla beraber okuyorlar yani böyle dönerli. Üstad demiş ki kardeşim işte ben o çocuk hükmündeyim. Bendeki ne de velayet ne deha. Ben o 23. sözdeki çocuk, yani aczimi fakrımı tam Allah'a karşı hissettiğim için, idrak ettiğim için, izhar ettiğim için Cenab-ı Hak benim dualarımı kabul ediyor. Hani fakrı kenzi gına buldum, aczde tam kuvvet var gör. Bak fakrı kenzi gına buldum aczde, işte birinci söz. Veya işte ikinci mertebe-i nuriye hasbiye. Elleri bağlı zayıf ve hasta bir tek adama ordular taarruz ediyor. Benim için bir nokta istinat yok mu meselesinde üstad, değil mi? Allah'ın nihayetsiz kudretinin kainattaki tecellilerini nazara veriyor. Sonra diyor ki intisabı imanı ile diyor ben böyle bir kudrete dayanıyorum. Değil şimdiki düşmanlarıma, bütün dünyaya karşı meydan okuyacak bir iktidarı imanı hissediyorum. Evet, işte acz ve zaaf, fakr ve ihtiyacıma merhameten hizmeti Kur'an'a ait yazılarıma ihsan etti. Felillahilhamd sırrı temsil. Temsil ne kadar önemli? Çünkü daire-i vücüple alakalı meseleler mücerret. Hani akliyat, sırf akliyattır. Mücerredat-ı sırfa deniyor ona. İşaretül icazda da geçer. Onları akıl, çıplak akıl anlamaz. Çıplak olarak anlamaz. O yüzden de Üstad diyor mümkün ve mahluk ve mümkün ve miskin olan insan ancak mesel ve temsille ne yapabilir? Bakabilir. Cenab-ı Hakk'ın kainattaki tasarrufuna, şuunatına, sıfatlarına. Zaten mesel ve temsil şuunat noktayı nazarından, işte sıfat ve ef'al noktayı nazarından vardır. Haşa, yoksa Cenab-ı Hakk'ın zatıyla ilgili bir düşünce üretemeyiz biz yani. Ne düşünürsek o hepsi batıldır, boştur yani. Felillahilhamd sırrı temsil dürbünüyle en uzak hakikatler gayet yakın gösterildi. Hem sırrı temsil cihetül vahdetiyle en dağınık meseleler toplattırıldı. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaika. İşte Miraç, kudret bahisleri, onun 16. söz. Ya hangisini sayayım yani pek çok. Kader Risalesi gibi. Hem sırrı temsil merdiveniyle en yüksek hakaika kolaylıkla yetiştirildi. Hem sırrı temsil penceresiyle hakaik-i gaybiyeye, esasat-ı İslamiye'ye şuhuda yakın. Hani şehadettir, şuhuttur dediği bu işte. Şuhuda yakın bir yakın imaniye hasıl oldu. Akıl ile beraber yine Kastamonu lahikasındaki neden Risale-i Nur tesirli? Bakın burada onu da koyuyor. Çünkü o çok önemli bir şey. Yani inşallah yani okuyacağız öyle bir derste. Yani böyle Risale-i Nur ilim vermiyor. Böyle akli ansiklopedik öyle bir şey değil. Akıl ile beraber vehim ve hayal. Bakın vehim. Zaten temsiller ne yapar? Vehmi aklın Kontrolü altına alır diyor İşarat-ül İcaz'da ve onlara da yani temsil hakikati hayale vehme de mal eder. Ki Risale-i Nur'un o külli, değil mi? Kuşatıcı temsilleri, hakikati çok güzel yansıtan temsilleri vehme ve hayale de akılla beraber vehim ve hayal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi, ama nefise, hani nefsin teslim olması için bakın akla girecek, akıl midesine, kalpte, değil mi? Tasaffi olacak, terakki olacak, inkişaf olacak veya iman zevki ruha. Akıl, kalp, ruh olmadan nefiste hiçbir şey olmaz yani. Yani nefise bir gram böyle bir geriletme, bir böyle teslimiyet olmaz. Kalp ve ruhun da hissesini aldıktan sonra nefis ne yapıyor? O zaman teslim oluyor. O zaman geri adım atıyor. Akılla beraber vehim ve hal, hatta nefis ve heva teslime mecbur olduğu gibi şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu. İşte mesela bunun örnekleri var işte şeytanla münazara bahsinin sonunda mesela ne diyor şeytan? Bakalım ne diyor bakın. Şeytan der bunlara karşı gelemem, müdafaa edemem. Fakat çok ahmaklar var beni dinliyorlar ve insan suretinde çok şeytanlar var bana yardım ediyorlar ve filozoflardan çok firavunlar var. Enaniyetlerine okşayan meselelerde benden ders alıyorlar. Dolayısıyla hani şeytanın da ilzam edilmesi meselesi var. Şeytan dahi teslimi silaha mecbur oldu. Elhasıl yazılarımda ne kadar güzellik ve tesir bulunsa nereden geliyor? Ancak temsilat Kur'an'ın lematındandır. Benim hissem yalnız şiddet ihtiyacımla taleptir ve gayet aczimle tazarruumdur. Yani Kur'an'a yapışmış, ihtiyacını tam hissetmiş, şiddeti ihtiyacıyla talep etmiş, acziyle de Allah'a iltica etmiş. Bakın Risale-i Nur zuhur etmiş. Dert benimdir, deva Kur'an'ındır. Bütün güzellikler, kemalatlar, bakın hiçbir şey kendine vermiyor Üstad. Hepsini Kur'an'a veriyor. İşin nefsül emirde hakikati de öyledir zaten. Yani şöyle bitirelim. Biz de bakın Risale-i Nur'a, Risale-i Nur'daki hakikata, marifetullah'a ne kadar şiddetimizi, ihtiyacımızı hissedip talebe olursak, zaten talebe talepten geliyor. Talep edersek ve ne kadar Allah'a tazarru edersek aczimizi, fakrımızla, o kadar nur kapıları, Risale-i Nur'un feyizleri, hakikatları bizlere de açılır inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enel.